Selamlar arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videonun konusu Python'daki bir Flask uygulamasını nasıl Docker container içerisinde çalıştırabiliriz? Kodlarımızı, uygulamalarımızı nasıl container haline getirebiliriz? Bunu anlatacağım size. Ben şu an bunu Python Flask üzerinden anlatacağım ama siz bu yaklaşımı hangi dil olursa olsun fark etmez, neredeyse her dile uyarlayabilirsiniz. Adım adım göstereyim. Şu an önümde ekranım açık görüyorsunuz. Docker'ım arkada çalışıyor. Burada önemli olan kodlar. Önce size çok kısa uygulamamdan bahsedeceğim. Önce lokalimde bir bunu çalıştırayım. Python py uygulamamızı çalıştıralım. Uygulama açıldı, evet. Yükledim. Evet, böyle bir sayfamız var. Add new task deyip test test işte bir şeyler bir şeyler. Basit bir todo uygulaması aslında. Böyle bir yapısı var. Şimdi bunu nasıl Docker container haline getireceğiz onu anlatacağım. Anlatmadan çok kısa uygulamadan bahsedeceğim. Burada ana indeksimize gelen bir route var. Buradan indeks sayfamızı yüklüyoruz. Load tasks deyip task'ları index.html'in içerisine yüklüyoruz. Hemen index.html'i göstereyim. Index.html'in şöyle bir yapısı var. Base HTML bizim ana HTML yapımızı oluşturuyor. Diğer küçük HTML'lerimiz, yani aslında template'lerimiz Base HTML'i extend edip çeşitli amaçlarla burada kullanıyorlar. Ana sayfa eğer varsa task'ları yüklüyor. Yoksa da doğrudan add task butonunu gösteriyor bize. Eğer add URL'ini gidersek, add endpoint'ini kullanırsak da bu bize bir task form yüklüyor. Hemen task form'umu da göstereyim. Task form da burada bulunuyor. Bir form objesi, title'ı, description ve submit'i var. Bunu add task HTML ile birlikte bize renderlıyor. Onu da göstereyim size. Onun da böyle bir yapısı var. O da şu az önce gördüğümüz olan şu sayfa aslında. Yani burası add task HTML sayfası. Tekrardan buraya geliyorum. Bunu hızlı hızlı anlatıyorum ki videonun nasıl olayı bu değil. Videonun nasıl olayı nasıl container haline getireceğiz. Edit endpoint'imizde bir integer alıyor. ID alıyor. Neyin ID'sini alıyor? Task ID'sini alıyor. Task ID'sini aldıktan sonra o task'ı task'larımızdan çekip form haline getiriyor. Form haline getirdikten sonra da onu kullanıcı edit task HTML sayfasında gösteriyor. Yani aslında az önceki gösterdiğim add task'la neredeyse birebir aynı. Tek farkı içerisine dolu bir şekilde getirmiş oluyor. Delete task da bu task'ları silmemizi sağlayan sayfa. Hemen onu da göstereyim. Oraya da yine task'ın ID'si istek atıyoruz. Sildikten sonra da bizi indekse yönlendiriyor. Yani bunu silmek için ayrı bir sayfa tasarlamadık burada. Onaylıyor musunuz vesaire gibi bir durum yok. Direkt siliyoruz. Şimdi gelelim bunu nasıl Docker container haline getirebiliriz. Asıl olay bu zaten. Burada bir Docker file oluşturmamız lazım. Docker file. İlk olarak burada kullanacağımız imajı belirtmemiz gerekiyor. Python kullanacağımız için burada Python imajını kullanacağımızı belirtiyoruz. From Python 3.10 Slim diye bir Python imajı var. Bunu size de hemen göstereyim nerede olduğunu. Docker Hub'dan bunu çekebiliriz. Bakın, Docker Hub'dan direkt çıkıyor. Bunun slim versiyonu içerisinde sadece ihtiyaç duyulan temel kütüphaneleri barındırıyor. Ekstra diğer kütüphaneler yok. Biraz daha lightweight, hafif bir imaj. Bunu burada belirtmiş oluyoruz. Sonrasında Docker Container içerisindeki çalışma dizini belirteceğiz. Workdir app olacak. App'in altında çalışacağız. App adında bize bir klasör oluşturup orayı bizim çalışma dizinimiz yapacak ve doğrudan dizinimizi, çalışma dizinimizi workdir olarak değiştirmiş olacak. Yani cd app yapmış olacak. Copy deyip şu an içerisinde bulunduğumuz dizindeki her şeyi nereye taşıyoruz? App'in altına taşıyoruz. App'in altında taşıdık. Şimdi burada benim requirements'ım var, değil mi? Yani bu requirement'ların sağlanması lazım ki ben uygulamayı çalıştırdığımda Flask'i kullanabileyim. Bunun için de run diyeceğiz. Pip install -r requirements.txt diyeceğiz. Sonra da dışarı açacağımız portu belirtiyoruz. Expose 5000. 5000'imizi de verdik burada. Şimdi bir de Flask'in kullanacağı ortam değişkenini, Flask app değişkenini vermemiz gerekiyor. Env flask app eşittir app.py. Burada neden şöyle bir şey yapmadım? App.app.py yapmadım. Çünkü zaten workdir'imi app yaptığım için şu an ben app'in altına geçtim demek. App'in altında da app.py olduğu için direkt onu burada belirtebiliyorum. Burada flask app adında bir ortam değişkeni oluşturduk. Bunu yapmak zorunda değildik. Yapmadan da Docker file'ımızı oluşturabilirdik. Eğer yapmasaydık ne olurdu, onu bir sonraki adımda göstereceğim şimdi size. Şimdi cmd en son olarak çalıştıracağımız komutları burada yazıyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken şey, ifadelerimizi şu şekilde parametreleri yazacağımız her argümanı ayırarak yazmamız gerekiyor. Ne yapacağız biz? Flask çalıştıracağız, değil mi? Flask run diyeceğiz. Tire tire host diyeceğiz. 0.0.0.0 diyeceğiz ki dışarı açılmış olsun bu. Burada flask app app py verdik. Eğer bu ortam değişkeni kullanmayıp doğrudan cmd'den çağırmak isteseydik şu şekilde çağırabilirdik. Buradan kopyalayalım tekrardan. Göstermelik bunu yapıyorum. Şöyle tire tire app eşittir app.py deyip şunu da kaldırıp şu şekilde de kullanabilirdik. Ama biz ortam değişken olarak Flask uygulamasını tanımladığımız için bunu kullanmayacağız. Onun yerine doğrudan uygulamayı bu şekilde ayağa kaldıracağız. Şimdi ben bu dosyayı kaydettim. Arkadaki uygulamayı da durdurdum. Sonra clear dedim ve ekranımı temizledim. Uygulamayı çalıştırmadan önce arkadaşlar, çok küçük bir hata aldım az önce. Ondan size bahsedeyim. Şu Werkzeug requirements içerisinde belirtmediğim için ve şu anki imajın içerisinde bulunmadığı için URL'leri import edemiyorum şeklinde bir hata verdi. Bunu çözmek için Werkzeug'ün 2.3.3 versiyonunu requirements.txt içerisine eklerseniz doğrudan Bu hatalar yaşanmıyor ve kurulum başarılı bir şekilde yapabiliyorsunuz. Python'ın Freeze diye bir modülü var. Onu kullanaraktan projede kullandığınız ek kütüphanelerin hangi versiyonları varmış diye sorgulatıp Freeze sayesinde otomatikman requirements.txt oluşturabiliyorsunuz. Bu da aklınızda bulunsun. Şimdi gelin biz Docker file'ımızı oluşturmuştuk. İmaj oluşturalım ve ardından container'ımızı build edelim. Geldik buraya. Docker build nokta python flask docker todo olsun mesela. Neye kızı? Tire T vermedim çünkü şu araya direkt tire T vereceğim. Tamam. Bu tire T şu anlama geliyor. Tag. Bu imajın adı aslında. İmaja bir etiket atıyoruz. İmajın tagı. İmajı tag dedik, oluşturdu. Docker image deyip imajın oluştuğunu bir doğrulayalım. Evet, bakın imajımız buraya gelmiş. Şimdi ardından docker run -d deyip arka planda daemon modda çalışmasını söyleyelim bu container'ın. Sonra -p deyip ana makine portumuzu ve ardından container içindeki portumuzu yazıyoruz. Son olarak imajın tagini buraya veriyoruz. Adını veriyoruz ki o imajı kullanarak container oluştursun. Docker ps dediğimizde bakın burada container ID için uygulamanın çalıştığını görüyoruz. Ayaktaymış, neredeymiş? Ana makineden 5000 port üzerinden ulaşılabilirmiş. Buraya geldik mesela. Şu an bu bakın aynısı gelecek mi? Geldi. Şimdi ben buna add new task diyeceğim. Test test diyeceğim. Save diyeceğim. Sonra bunu yenileyeceğim. Bakın buraya geldi. Delete diyeyim. Gitti. Container içindeki olduğunu göstermek için size burada bir değişiklik olmadığını göstereceğim. Save diyelim. Bir daha ekleyelim. Buraya geliyor gördüğünüz gibi. Ama bakın burada da herhangi bir değişiklik olmuyor. Container içerisinde bunu nasıl izleyebiliriz? Hemen ona da şuradan containers'tan şu mu çalışan? Aynen bu. Bakın container'ın içerisinde gelen giden istekleri burada görüyoruz. Hatta şöyle küçültelim bunu bir. Add new task dedik. Bir istek geldi. Böyle container içerisinde Docker Desktop ile monitor edebiliyoruz. Genel hatlarıyla Docker'da bir uygulamayı container hale getirmek bu kadar basit ve son derece kullanışlı. Şimdi bu container'ı Docker Run'la ayağa kaldırıp sonra stop edebilirsiniz. İşiniz bittiğinizde de silebilirsiniz veya Docker Hub'a gönderip hızlı bir şekilde oradan çekip uygulamanızı ayağa kaldırabilirsiniz. Son derece kullanışlı bir teknoloji bence Docker. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Gelecek videolarda tekrardan görüşmek üzere.